Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Neden böyle giyindim diye sorarsanız kar yağacakmış ama dışarısı çok soğuk, henüz kar yağmadı. Böyle size göstereyim, yağmurlu. O zaman biz şeye gidiyoruz. Dağa gidiyoruz babamla beraber. Sizinle dağda görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi kar yağıyor. Çok güzel. Arabadan indik. Ben küreğimize kar topluyorum. Çok güzel kar yağıyor. Ama yarın %100 yağacakmış. Yarın da sizinle devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, şimdi dolaşa dolaşa karı bulduk.
Benim ayaklarım ısıtılıyor.
Çok güzel kar var yerlerde. Ege ne yapıyorsun? Sen bunu hak ettin ama.
Aa!
Yola çıkmak yok. Yola çıkmak yok. Araba var. Bu tarafa git.
Boynum dondu.
Yola çıkmak yok.
Allah!
Sen ama kocaman bir kar topunu hak ettin.
Sen gel bakalım. Gel.
Oo, o çok büyük.
O.
Kaldır kaldır kaldır.
Nasıl gidiyor?
Çok eğlenceli.
Yat bakalım bir yere, bir resmin çıksın arkadan. Yat böyle.
Şu an çok eğlenceli.
Ha? Arvin gel bakalım. Arvin gel bakalım, şöyle uzan.
Şu an çok eğlenceli arkadaşlar.
Ay, ama ben böyle boş boş duramam.
Eğlenceli mi? Arvin bir sırt üstü yat bakalım, resmin çıksın arkadan. Evet. Ha, kalk bakalım. <laughs> Allah.
Aa!
Savaş başladı.
Ben kamera... Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Allah. <laughs>
Ay, ay, pardon. Hoş geldiniz demiştim.
Bir saniye, ben görüntü çekiyorum.
Arkadaşlar çok güzel dolaştık dolaştık, kar bulduk. Çok güzel. Cennet gibi. Şimdi biraz sonra şeye gideceğiz arkadaşlar. Böyle kaymalı güzel bir şey var. Birazdan da ileride o var. O zaman sizinle o kaymalık yerde görüşürüz.
Hadi bakalım. Allah. <laughs>
Arkadaşlar çok eğlenceli.
Allah.
Ya o kaymalık yere gidelim ama.
Allah.
Dur dur abi dur kapatayım.
Arkadaşlar çok güzel bir kar var.
Allah. Peki. Up, up. <laughs> Eyvah. Eyvah.
Çok güzel bir kar.
Allah.
Gerçekten arkadaşlar.
Dur sen telefonu cebine koy. Şey olur. Ne yapayım? Ver telefonu cebine.
Şimdi birazcık yürüyüş yapalım. Çok fazla kar yağıyor gerçekten.
Telefonu cebine koy. Ver
Ben şöyle bir dev bir kar topu yapacağım.
Ver telefonu.
Ege için arkadaşlar. Ege için bir sürü like bekliyorum. Hatta benim için, Ege için olmasın. Bakın şimdi. Atakan bittin. Ege sen de bittin.
<laughs> Allah.
Eldivenim çıktı.
Evet. İnanılmaz bir kar manzarası. Evet Arvin'cim, nasılsın? Nasıl duyguların?
İyi.
Bir yat bakalım yere, bir resmin çıksın.
Ay eldivenim yere düştü.
Evet. Süper. Kardan kız.
Çok iyi.
Çok iyi. Kalkabilirsin artık.
Yok hayır.
Evet. Onlar orada halen oynuyorlar. Evet.